24 Temmuz 2020 Ayasofya Camii'nin 86 yıl aradan sonra ibadete açılması. Ayasofya-i Kebir Camii Şerifi'nin 86 yıl aradan sonra ibadete açılması Temmuz ayına damga vurdu. Danıştay 10. Dairesi Ayasofya'nın camiden müzeye dönüştürülmesine dair 24 Kasım 1934 tarihli Bakanlar Kurulu kararını 10 Temmuz'da iptal etti. 86 yıl aradan sonra 24 Temmuz'da kılınan ilk cuma namazıyla Ayasofya-i Kebir Camii Şerifi ibadete açıldı. Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş, caminin içi ve çevresini dolduran binlerce vatandaşın katılımıyla kılınan cuma namazında kılıçla minbere çıkarak ilk hutbeyi okudu.